bin dokuz yüz seksen yılı öncesinde neden sadece depresyon ismiyle adlandırılan bir psikiyatrik hastalık yoktu? Geriye dönüp baktığınızda sadece depresyon adı altında bir hastalığın olmadığını, bin dokuz yüz seksen öncesinde kullanılmadığını görüyoruz. bin dokuz yüz seksende ne oldu? D S M tanı kitapçığının üçüncüsü basıldı. Yani D S M tanı kitapçığı nedir? Psikiyatride şu anda bütün dünyada yaygın olarak kullanılan ve psikiyatrideki tanıları gösteren, sınıflandıran kitapçıktır D S M tanı kitapçığı ve ona çok benzeyen I C D gibi, Avrupa'da kullanılan I C D gibi bütün dünyada psikiyatristlerin bir tanı koyarken başvurduğu, hatta işte bir psikiyatriste gittiğinizde biliyorsunuz ilaç yazmak için önce bilgisayardan tanı koyması gerekiyor sistemden, sistemin içinden, Sağlık Bakanlığı'na bağlı olan olarak çalışan <clears throat> sistemin içinde ilaç yazabilmek için bir tanı teşhis seçmesi gerekiyor. Orada seçtiği teşhislerin, e, belirlendiği, e, referans tanı sistemidir. D S M tanı sistemi. İlk kez bin dokuz yüz elli iki yılında Amerika'da basılmış. Hep Amerika'da basılıyor zaten. yedi kere basıldı şimdiye kadar. bin dokuz yüz elli ikide birincisi, bin dokuz yüz altmış sekizde ikincisi basıldı. Bu ilk iki D S M tanı sınıflandırmasında ve yaygın olarak tıp camiasının o günlerde kullandığı tanı, e, psikiyatrik tanılar içinde sadece depresyon adıyla anılan bir hastalık geçmiyor o tarihten önce. Neden peki böyle? İnsanın aklına geliyor tabii. D S M üçte bin dokuz yüz seksen yılında birdenbire <clears throat> sadece depresyon adı altında, özellikle majör depresyon adı altında bir hastalık grubunun ayrı olarak, e, tanı sistemi içine yerleştirildiğini görüyoruz. bin dokuz yüz seksen yılı aynı zamanda yeni antidepresan ilaçların piyasaya sürülmeye hazır olduğu bir yıldır ve bin dokuz yüz seksenlerin ikinci yarısından itibaren Prozac, e, adıyla bilinen ilk antidepresan ilaç piyasaya sürülmüştür. <clears throat> Arkasından bildiğiniz gibi Lustral geliyor. O, onun arkasından da Paxil, Cipralex, Cipram, e, gibi S S R I grubu yeni ilaçlar ve S N R I grubu Effexor, Cymbalta gibi ve bunların muadilleri olan, e, başka markaların, Başka firmaların ürettiği, başka isim altında satılan aynı maddenin için içerik olarak bulunduğu başka ilaçlar ortaya çıkmış. Peki bin dokuz yüz seksen yılından önce D S M bir ve ikide ne vardı? Depresyon tanısı yoktu. Psikonevrotik bozukluklar, manik depresif bozukluklar, melankoli adında tanı grupları var. Psikonevrotik bozukluklar bazıları depresif özellikli, bazıları anksiyete özellikli, bazıları obsesif özellikli olarak ayrılıyordu. E, grup grup, alt gruplara ayrılıyordu. Bunların tedavisi e, farklı, çok da birbirinden farklı olmayan bir şekilde yapılabiliyordu. <clears throat> D S M ikide ağırlıklı olarak melankoli ve psikomanyak depresyon e, tanıları e, öne çıkartılmış. E, melankoli çok ilaç kullanılmasının gerekmediği ama psikomanyak depresyonun işte şimdi bipolar adıyla anılan e, tablodur aslında. E, buna yönelik işte lityum gibi başka ya da yatıştırıcı ilaçların kullanıldığı tablolar e, o tarihten önce görülüyor. Evet, bin dokuz yüz seksen yılında e, Prozac, e, yani depresyon tanısının e, sisteme, tanı sisteminin içine yerleştirilmesinden sonra belli bir süre sonra bin dokuz yüz seksen dört seksen beş gibi Amerika'da Prozac ilk olarak piyasaya sürüldü ve bütün dünyada e, yaygın olarak kullanılan bir antidepresan ilaç olarak e, piyasaya girdi ve satışı çok patlayınca işte mutluluk ilacı olarak tanıttılar. Arkasından başka bir firmada Lustral adlı ilacı, Türkiye'de Lustral olarak kullanılan ilacı üretti, piyasaya sürdü. Onun satışı Prozac'a da geçti. <clears throat> Bu ilaçlar depresyon tanısının teşhis edilmesini de giderek arttırdı. Ee, onlara özenen başka bir firmada bin dokuz yüz doksan altı yılında Paxil adlı ilacı üretti. Ancak piyasa o sırada artık Prozac ve Lustral tarafından tutulmuştu. Paxil'e yer açmak için sosyal anksiyete bozukluğu ve yaygın anksiyete bozukluğu adlı iki yeni hastalık e, <clears throat> yeniden D S M sisteminin içine yerleştirildi. Ondan önce doksan altıdan önce bulunmayan, e, e, yani D S M sisteminin içinde bulunmayan ve bir hastalık olarak kullanılmayan isimler bunlar. Ve e, Paxil'e yer açmak için kullanılan bu iki hastalığın Psikiyatri <clears throat> alanına hastalık olarak, yeni hastalıklar olarak yerleştirilmesi sonrasında iki bin bir yılında Amerika'da Paxil e, ilacı adlı ilacın satışı iki nokta bir milyar dolara ulaştı. Bir yılda iki nokta bir milyar dolarlık Paxil ilacı satıldı. İşte utangaçlıktan tutun, toplum içinde konuşma güçlüğüne, insanlar arasında bulunma, e, sırasında kaygı yaşamaya kadar birçok durumu bu ilacın etki ettiği yeni bir hastalık olarak öne sürdüler. <clears throat> Evet, depresyon şu anda hayatımıza girmiş durumda. Herkes artık depresyonun ayrı bir hastalık olduğuna inanıyor. bin dokuz yüz seksenden önce bulunmayan bir hastalık bin dokuz yüz seksenden sonra gündeme girdi. Evet, burada, e, insanı, e, düşünceye sürükleyen bir şey var. Aynı dönemde antidepresan ilaçların piyasaya sürülmesiyle acaba bu hastalığın, e, kendi başına ayrı bir hastalık olarak ortaya çıkması ve giderek daha yaygın bir şekilde teşhis ediliyor olması arasında bir bağlantı var mı? Evet, bu konuda çok, e, açık bir şekilde bağlantı olduğunu ileri sürenler de var, bağlantı olmadığını ileri sürenler de var. <clears throat> Yani bazı araştırmacılar diyor ki bu ilaçlar ne kadar fazla tanıtılıyorsa depresyon hastalığı o kadar fazla teşhis ediliyor ve, e, o kadar fazla da ilaç yazılmaya başlanıyor. Aslında yapay bir durum diyorlar. Başka, e, kişiler de diyorlar ki hayır, depresyon, e, bir takım kanıtları olan, bilimsel kanıtları olan serotonin düşüklüğü, e, şeklinde kanıtlara sahip olduğumuz ayrı bir hastalıktır ki bu ikinci grubun iddiası şu ana kadar kanıtlanabilmiş değil. Son yayınlarda da çok ciddi yayınlarda serotonin düşüklüğünü gösteren hiçbir kanıtın ortada olmadığını, e, gösteren, söyleyen yazılar ortaya çıktı. Makaleler ortaya çıktı. Bunlar çok ciddi makaleler aslında. Evet, yani elimizde gerçekten, e, bilimsel, net, somut bir kanıt diyebileceğimiz bir şey yok. Bu hastalığın nedenini ortaya koyan somut bir kanıt henüz ortaya konulmamış durumda. Ancak antidepresan ilaç kullanımları giderek, e, artıyor bu depresyon tanısıyla birlikte. Peki <clears throat> bu durumda tabii birçok araştırmanın dile, araştırmacının dile getirdiği soru şu: acaba biz hastalığa göre mi tedavi belirliyoruz yoksa yeni üretilen, yeni piyasaya sunulan ilaçlara göre hastalıklar mı e, ortaya çıkartıyoruz? Aslında olmayan hastalıklar mı ortaya çıkartıyoruz? İşte bu çok önemli bir sorun. Üzerinde durulması gereken bir soru psikiyatride. Gerçekten biz antidepresan ilaç tedavisi yazarken bin dokuz yüz seksen öncesinde bulunmayan, ortada olmayan ve ondan sonra kabul edilmiş bir hastalığa bu antidepresan ilaçları yazarken aslında ilaca göre bir hastalık mı belirliyoruz da bu ilaçları yazmak bizim açımızdan gerekli gibi görünüyor. Bu soruların üzerinde durmak lazım. Tartışılması gereken şeyler. Çünkü bu ilaçlar aslında çok da söylendiği kadar masum olmayabilir. İatrojenik hastalık dediğimiz tedaviye bağlı hastalıkların nedeni olabilir. En çok da bipolar hastalıkların tetiklenmesine neden olabilirler. <clears throat> Depresyonun kronikleşmesine neden olabilirler ve hatta intiharların tetiklenmesine, daha çok yaşanmasına intihar girişimlerinin neden olduğu yönünde kuşkuları dile getiren ciddi araştırmacılar var. Bunlar üzerinde ciddiyetle durulması lazım. Neden bin dokuz yüz seksen öncesinde depresyon adında bir hastalık yoktu? Bir hastalık ilacı çıktıktan sonra mı kendisini gösterir? Ondan önce bin dokuz yüz seksen yılından önce bu ilaçlarda yokken insanlar yerlerde mi sürünüyorlardı? Çok mu intihar ediyorlardı? İntihar rakamlarına baktığınız zaman bin dokuz yüz seksen öncesiyle sonrası arasında çok büyük fark yok hiçbir ülkede. Ve insanların ruhsal durumları şu anda elli sene öncesine göre, bu ilaçların bulunmadığı dönemlere göre çok daha kötü durumda. Herkes bu ilaçları yaygın olarak kullanmaya çalışıyor. Tabii ki ilaç tedavisi kullanılır ancak depresyon teşhisi bu kadar kolay kullanılır da tam doz ciddi klinik tablolar için depresyon ilaçları tam dozda yazılırsa bu durumda <clears throat> ilaçların yan etkisinin ortaya çıkma riski de artıyor. Bu nedenle tedavilere hep düşük dozda daha hafif ilaçlarla başlanarak ilerlenmesi lazım ki tıpta genel kuraldır zaten. Daha hafif ilaçlarla düşük dozlarda başlanır tedaviye. Eğer bir hastalığı düşük dozda e, hafif ilaçlarla tedavi ediyorsak daha ağır ilaçlara daha yüksek dozda geçin, geçmeyiz. Çünkü yan etkiler çok yıkıcı olabilir yüksek dozlarda, ağır ilaçlarda. on miligram olarak gördüğünüz bir ilaç bile çok ciddi etki yapabiliyor. Şu anda teknoloji çok ilerlediği için düşük dozda gibi görünen, hafif gibi görünen aslında çok güçlü eden, etki eden, beyin üzerinde çok güçlü etki eden ilaçlar üretilmiş olduğu için miligramına bakarak bu hafif bir ilaçtır, rahatlıkla <clears throat> kullanılabilir diye düşünmemek lazım. Beyin üzerindeki etkileri çok güçlü oluyor. Bu sorular üzerinde düşünmek ve tartışmak, özgürce tartışmak dileğiyle.